Merhabalar herkese. Nasılsınız bakalım? Bugün sizinle çok lezzetli bir kuzu tandır yapacağız. İnanın lezzetine, tadına doyum olmayan bir et olacak. Hemen yapılışına geçelim. Evet, etimi öncelikle tepsinin içerisine alıyorum. Şöyle yağlarken zorlanmayayım diye. Daha sonra bıçak yardımıyla etin üzerinden şöyle küçük küçük delikler açıyorum. Bu açtığımız deliklere minik minik sarımsaklardan koyacağız. Şöyle içe doğru itelim. Pişerken çok güzel bir lezzet verecektir, inanın bana. Dışarıda yüzeyde kalmasın sarımsaklar. Hepsini şöyle içe doğru itelim. Ben kuzu koldan yapıyorum. Siz dilerseniz kuzunun herhangi bir kısmından yapabilirsiniz. Zaten kuzunun her yeri çok lezzetli oluyor ama ben kol tercih ettim bu defa. Çok lezzetli bir etimiz olmuş olacak. Yumuşacık. Üzerine çok az şöyle zeytinyağı gezdiriyorum. Karabiber yapıyoruz. Biraz kekik ekleyeceğim içerisine. Çok hafif. Biraz da tuz serpeliyorum. Şöyle güzelce masaj yaparak yediriyorum. Diğer tarafı da çok hafif yağlıyorum. Yine kekik, tuz, biraz da karabiber. Şöyle hepsini güzelce yediriyoruz.
Yine şöyle biraz kağıdın üzerine tuz serpeliyorum. Aynı şekilde tekrar üzerinden, aslında biraz yapmıştık marine ederken ama yine de şöyle biraz daha serpsek güzel olur. Tekrar şöyle üzerinden birkaç tane de üzerine atıyorum tane karabiber. Ve üzerine birkaç parça tereyağı. Şu şekilde tereyağını da ekleyelim. Şimdi kasaptan alırken etimizin şu kısmına dikkat edelim. Burası normalde tüylü bir kısım oluyor. Ben burasını kestirdim. Siz de ya kestirin ya da ütüleme işlemi yapın. Orası biraz daha tüylü bir kısım oluyor. Etimizi şöyle güzelce sarıyoruz. Aynı şekilde yine folyoyu koydum. Üzerine etimi koyuyorum. Yani sarma işlemi gerçekten çok önemli. Ne kadar iyi sararsanız o kadar güzel pişecektir etiniz. Bu kısma özen göstermeyi unutmayın. Güzelce kıvırarak hiç hava almadan sarıyoruz. Sıkıştırarak şöyle. Yağlı kağıdı ıslatmayı unutmayın. Islatın ki buharıyla daha lezzetli oluyor. Daha lezzetli pişsin. Ben hatta şöyle bir kat daha folyo yapacağım üzerinden. Patlamasın diye. Ek kısmını her zaman üste getirin ki suyu içinde kalsın. Akmasın tepsinin içerisine. Sıkı sıkı sardım. Ve şöyle tepsimin içerisine alıyorum şimdi. Etimi sıkı sıkı güzelce sardım. Tepsimin üzerine alıyorum. Ve fırına gönderiyoruz. Şimdi fırının içinde bir detayımız var. Etimizi fırına sürdük. Şurada alt kısımda bir borcam var. Bunun içerisine de su ilave edeceğiz ki buharda pişsin etimiz, kuru olmasın diye. Pişirme esnasında sık sık kontrol ederek suyunu ilave etmeyi unutmayın. Bir üç üç buçuk saat kadar pişirme yapacağız. Ee, fırın derecesi iki yüz on derece olacak. Evet, etim fırından çıktı. Şimdi açalım bakalım nasıl olmuş.
İyice sardım ki suyu dışına çıkmasın diye. İşe yaramış. Gerçekten suyu dışına çıkmamış. Çok sıcak olduğu için biraz zor açılıyor. Evet, etim çok güzel pişmiş. Ama şimdi kızarması için tekrar fırına sürüyoruz. Folyosunu açtık şöyle. Evet, etim şöyle fırından çıktı ve efsane oldu. Gerçekten bunu bir deneyin derim. Çok güzel ve çok lezzetli oldu. Hemen sunumunu da yapalım birlikte. Şimdi şöyle etimizi servis tahtamızın üzerine alalım. Size şöyle etimi de göstermek istiyorum. Gerçekten yumuşacık ve çok lezzetli oldu. Şöyle şu pembeliğe bir bakar mısınız? Çok güzel oldu gerçekten. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim.